Arkadaşlar pardon, S D kartta yeterli alan yoktu. O yüzden video durmuş. Biz de bayağı bir şey sildik. Fazla zaten devam etmedim. İki tane üç tane şey kat gittim. Bu arada arkadaşlar, eğer bazı modları istiyorsanız
<clears throat> Evet.
modlarda ben fazla şey yapamıyorum. Modlarla aram iyi değil, yapamıyorum mod. Onun için benden modu istemeyin. Eğer siz yapabiliyorsanız ben de bana mesaj atıp söyleyebilirsiniz nasıl yaptığınızı. Ben de videoyu çekip atabilirim. Evet.
Ve bir de evet o yaptı.
Evimin giriş yerine böyle yaptım.
Evet.
Evimin içinde şu ana kadar iki tane şey yaptım.
Muhteşem olmuş.
Televizyon
Evet.
ve televizyonumuz. Şunlar nota bloğu.
Muhteşem olmuş.
Aa, kırdım ya.
Aha, acele etmeyelim.
Evet, nota bloğu. Nota bloğu nasıl çalışıyor diye sorarsanız böyle, ben sesi kapattığım için ses gelmiyor. Böyle. Bu da oyun konsolumuz. Önce üç tane nota bloğu koyun. Sonra siyah şey koyun, yün koyun. Sonra da kızıl taşlarla veya başka bir şeylerle istediğiniz gibi süsleyin. Ondan sonra şuraya bir yatak yapalım. Ah. Yatak. Ondan sonra ne yapalım? Tuzaklıymış. Dur. Hı.
Tablette de olsaydı lan öyle şeyler.
Tablette yok.
<laughs> Evet, iyi olurdu bence.
Aslında olsa daha güzel olur da.
Evet.
Genellikle olmuyor. Ha bir de arkadaşlar, benim de yeni öğrendiğim bir şey. Mesela iskelet kafasını veya ben creeper kafasını aldım. Creeper kafasına basıp şuraya koyun. Sonra hayatta kalma envanterinden kafanıza koyabilirsiniz.
Evet.
Ve game mode yapıp oradan alırsınız, sonra game mode'dan çıkıp kafanıza koyabilirsiniz onu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet. Evet.
Kendinize iyi bakın.
Evet. Bay bay.